Merhaba arkadaşlar, ben Doçent Doktor Hasan Mete Aksoy, plastik ve estetik cerrahi uzmanıyım. Meme büyütme nedir, nasıl yapılır? Bu konuda size bilgi vermeye çalışacağım. Meme büyütme nedir? Meme büyütme, protezler veya yağ enjeksiyonu gibi yöntemler kullanılarak küçük göğüslü kadınların göğüslerinin büyütülerek orantılı vücut ölçülerine kavuşmaları için yapılan operasyondur. Memeler hangi yöntemlerle büyütülmektedir? Günümüzde meme büyütme için en sık olarak tercih edilen yöntem silikon protezlerdir. İçi su, serum dolu protezlerde kullanılabilir. Kişinin kendi yağını kullanılarak büyütme ya da hyaluronik asit enjeksiyonu ile büyütme de kullanabilecek yöntemlerdir. Hekim ile birlikte kişi için bu yöntemlerden hangilerinin en uygun olacağı belirlenir. Meme büyütme ameliyatının tercih edilebileceği durumlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim şu anda. Memelerinin küçük olduğunu düşünen kadınlar için orantılı vücut hatlarına sahip olmak ve özellikle kalça, bel, göğüs oranını düzeltmek için meme büyütme ameliyatı önerilir. Gebelik sonrası meme hacminde kayıp oluşabilir. Memede çok sarkma olmayan kişilerde meme büyütme ile çözüm sağlanabilir. Hiçbir zaman iki meme birebir aynı değildir. Ancak asimetrinin belirgin olduğu kadınlarda protezler ile daha simetrik memeler elde edilebilir. Daha önceden yapılan meme ameliyatlarında yerleştirilen eski nesil protezlerin eskimesi durumunda yeni protezler yerleştirilebilir. Meme kanseri tedavisi sonrası uygun olgularda protezlerle meme onarımı yapılabilir. Obezite sonrası aşırı kilo vermiş hastalarda çoğunlukla dikleştirme ve protez işlemine ihtiyaç duyulur. Ancak obezite döneminde de memeleri küçük olan bazı hastalarda kilolar verildiğinde de memeler sarkmadığı için sadece protez yeterli olabilmektedir. Başarısız meme estetiği operasyonları sonrası istenen görüntü elde edilememesi nedeniyle de meme büyütme ameliyatı yapılması mümkündür. Teşekkür ederim.